Sevgili takipçilerim, bükmem pişti. Çok güzel oldu. Altı üstü. Çıtır çıtır, çok da kaynar. Bugün bükme yapacağım. Çıtır bükme. altı bardak un, bir tatlı kaşığı tuz. Bunu, bunu torunum çok seviyor. Ona karne şeyi olacak. Karnesinin için yapıyorum. Böyle ele yapışan bir hamur olacak bükmenin hamuru. Hemen yapışıyor. Sevgili takipçilerim, beni takip ettiğiniz için Allah razı olsun. Allah gönlünüze göre versin her şeyi. Önce sağlık versin. Kurban olduğum, sağlıksız hiçbir şey olmuyor. Sağlığın iyi olmadı mı? Benim dede hastanede yatıyor. Hasta oldu. Bu bükmeyi torunumla ona ediyorum. O da seviyor bükmeyi. Akşama doğru göndereceğim. Dualarınızı bekliyorum. Sevgili takipçilerim. Allah razı olsun. Allah herkese acil şifalar versin. Bütün hastalara, bütün yatanlara. Bunu biraz dinlendirip bezelerini tutup bükmeyi yapacağım.
Hamurum oldu.
Artı.
Bükmemin içini hazırlıyorum. Pırasalarımı kıyıyorum. Hamurum dinlenesiye ben de bunları kıyayım. Hazırlayayım. Yapmaya geçerim. Pırasa bükme de çok güzel oluyor. Katmayanlar, yapmayanlar pırasalı yapsın, çok güzel olur. Bunu peynirle, süt kesiğiyle, loruyla çok çok hoş olur. Çiğ peynirden daha güzel olur. Lor, tuluk peyniri, ıspanaktan, ıspanaklı dolu, karışık dolu. Yumaklarımı döküyorum. Mercimeğim tam ölçülü değil. Bir tatlı kaşığı tuz ekiyorum. Çocuk yemediği için baharat atamıyorum. Çocuğunkunu yapıp sonra biraz bir iki baharat ekleyeceğim. Burada böyle iki yemek kaşığı haşhaşım var. Bunu karıştırdım. İyice işte böyle tereyağı. Bunu eriteceğim. Böyle tezgahın üstünde açıyorum. Masa bir alçak geldiği için zor oluyor. Hamurumuz dinlendi. Çok güzel açılıyor.
Haşkeşi çoğulursa bu sefer de iyi olmuyor. Haşkeşi kareli olacak. Buna ben iki kaşık attım. Bükmeyi, böreği, haşkeşini çok sürersen işlemez. Tel tel olmaz. Kat kat olmaz. Tereyağının iki yüz elli gramı üçte birini kattım. Bu kabın içine biraz daha ayçiçek yağı döktüm. İki kaşık kadar silme haşhaş ettim. Böyle yağlıyorum. Sevgili takipçilerim, çok güzel oluyor. Sadece ne suyuna yoğuruyorum bunu. Bir tatlı kaşığı tuz attım. Böyle katlıyorum. Yemesi güzel ya, bunu yapması açık eziyetli. Böyle kesip senedimi alıp öbür gün açacağım. Biberim çok acı, acı olduğu için yani bir çay kaşığı kadar atıyorum.
Kimimiz yiyemiyoruz acıyı. Bir çay kaşığı da tuz, peynir tuzlu gün. Biraz çörek otulu peynir, biraz çiğ peynir attım. Pırasaları kim arkadaşlar böyle açık pişiri de korumuş, açık haşlayıp. Ama ben bunu çok seviyorum böyle. Diri diri koydu mu bükme de çok hoş oluyor. Bir de böyle deneyin, seversiniz. Biraz üstüne açık daha haşhaş ekledim.
iki yüz dereceyle koyuyorum. Biraz kaynamaya başlayınca yüz yetmiş beş dereceye getiriveriyorum. Mercimekleri yapıyoruz. Sevgili takipçilerim, bükmem pişti. Çok güzel oldu. Altı üstü. Çıtır çıtır, çok da kaynar. Sevgili takipçilerim, beni takip ettiğiniz için teşekkür ederim. Allah razı olsun. İzleyip abone olmayanlar lütfen abone olun. Abone olduğunuz için, her şey için teşekkür ederim. Allah razı olsun. Allah gönlünüze göre versin. Allah sağlık versin. Hoşça kalın.